Bak şeyden anladım, yakadan anladım. Açayım mı? Bir izleyelim mi? Şimdi bakın rahat rahat videolarımızı izleyebiliriz. Saat on olmuş ama ee, Grandut'a ne zaman gireceğiz ya? Saat ne ara on oldu ya?
Merhaba dostlar. Bu ara çok popüler olmuş bir mevzu var biliyorsunuz ki sihirli avatar diye bir olay.
Ha, dur bakayım.
Fotoğraflarımızı veriyoruz bir uygulama üzerinden, işte yapay zeka. Yapay zeka bu fotoğraflardan
Çok güzel şeyler yapıyor bu arada. Barış Özcan'ı açacağım şimdi, dur.
böyle enteresan, spesifik şeyler çıkartıyor.
<clears throat>
Ortaya çıkan bu çalışmaları da birçok hesap tabii ki paylaştı. Popüler oldu bu ara. Sizinle beraber bu uygulamaya gireceğiz. Minimum on, maksimum yirmi tane fotoğraf istiyor bizden. Kendi selfie fotoğraflarımız olması gerekiyor. Öz çekimler gerekiyor yani. Bunlardan ben yirmi tane
Buna para vermek gerekiyor mu? Ben duyduğuma göre Holmes para vermiş. Hatta Ahmet tuvaletteyken deniyordu. Bir çığlık attı. Dedi ki Allah belanı vermesin falan. Bir para çekildi galiba ondan. Paralı. doksan mı? He.
ayıkladım. Benim çok fazla selfie'm yoktu zaten de sağdan soldan kırpa mırpa şeyler çıkardım. Uygulamada Lensa diye bir uygulamaymış. Gelin beraber ne istiyor, ne kadar istiyor. Tabii para istiyor yani. Bedavaya kim kime ne veriyor ki?
E yani bence parayı da hak eden bir uygulama gibi duruyor bu arada.
Başlayalım.
Yani de çok da kötü değil.
Evet, şimdi uygulamaya girdiğimizde Let's go diyor zaten. Buradan direkt olarak Magic Avatars yazan alt kısımdaki o sarı butona tıklayacağız. Ben daha önce bir tane paket oluşturdum deneme amaçlı. Çok enteresan şeyler de çıktı. Hepsine birlikte bakacağız böyle toplu bir şekilde.
Hadi bakalım.
Hemen yenisini oluşturuyorum. Bakalım bu sefer neler çıkaracak. Baştan sona iki paket bakmış olacağız. Create New Avatars diyorum. Continue diyelim. Diyor ki yirmi tane on ile yirmi arası bana fotoğraf ver diyor. Bu fotoğraflar tabii şu üstte göründüğü gibi olsun diyor. Yani gidip alttaki gibi çok kalabalık yerlerde, ne bileyim çok anlaşılır olmayan güneş gözlüklü falan olmasın istiyor. Ben olabildiğince şu üstte görünen şekilde fotoğraflar edindim. Onları seçeyim hemen. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, on bir. yirmi tane seçtim ben buradan. Ekle diyorum. Baksana hepsinde ayrı bir insanım ya.
Bu arada Holmes bana da yaptı ha. Benim de var ha. Şş, atmadım Instagram'a ama. Göstereyim mi size telefondan? Bir tanesini Mixphone sayfasına attım. Mixphone'a yollamıştım. Ha, dur oğlum. Ben hiç değişmedim ama. <laughs> Öyle bir şey anlamadık niye öyle oldu. Nerede Burak? Ha dur, o bana airdrop şeyden attı. Bak mesela. Bir saniye. Bak bir dur. Bak bir tane bu var mesela. Yani saçım uzun hali gibi. Çok bir fark yok. Ondan sonracığıma ee, bir tane böyle bir şey var.
Bu da benim o standart fotoğrafımdaki gibi. Hemen arkasından kısa saçlı halim misali bir şey var. Astronot kıyafetim var. Ne var bilmiyorum ama. Başka şu çok iyi bak, bu çok iyi. Bunu çok beğendim. Bunu yolladım zaten Mixon'a. Bu iyi değil mi? <clears throat> Bunu da beğendim.
Cinsiyeti
Ay. Bu arada çok kötü şeyler de çıkıyor. Başka ne vardı? Bu var. Tam avatarlık bu. Tam avatarlık. Ee, bu alttan çekilmiş fotoğrafım var bir tane. Onunla aynı bence. Son olarak da şunu gördüm. İsmail Y K konseptli. <laughs> Totem yapıyor. Valorant Jet mi? Başka da bir şey yok galiba göstermediğim. Ha bir de oyun karakteri gibi olan var. Bunu da beğendim. Bir oyun yapsam şöyle bir karakter koyarım ha. Bak. Bunları çıkarmış. Deccal'e benziyorsun abi. <laughs> Küçülteyim de bir izleyelim bakalım. Tasarımcı dayıya ne olmuş?
seçtik. Şimdi burada kaç tane bana üreteceğini soruyor. Mesela elli tane üretirse kırk beş lira, yüz tane üretirse yetmiş lira, beş varyasyon on stil, on varyasyon on stil falan diye gidiyor.
He, fiyatlar bunlar.
Ya yüz tane oluşturmayı ben elli tane oluşturacağım. Çünkü bir elli daha oluşturmuştum. Toplamda yüz tane olacak. Şimdi ellilik paketi seçeceğim. Bu arada gördüğünüz gibi fiyatlarına kırk beş lira, elli tanesine kırk beş, yani neredeyse tanesine bir lira falan veriyorsun gibi bir durum var.
Ne dediler de ayıp diyorsunuz lan? Endless abi siyahtan başka bir şey. Oğlum C N P bana yolladı kıyafetleri. Her gün değişik değişik şeyler giyiyorum ya.
Tabii çoğunun tanesi bir lira bile etmez, onu göreceksiniz. Çok başarılı sonuçlar elde etmiyor her zaman. Satın alalım. Satın alımı tamamlıyor şu an. Artık hazırız. Tamamdır. Şimdi yirmi fotoğrafı da upload ettikten sonra işlemeye başlayacak ki işlemesi öyle hemen beş saniye, on saniyede olmuyor.
Bayağı bayağı sürüyor. yirmi beş dakika falan sürdü Holmes yaparken.
Gördüğünüz gibi yirmi dakika diyor. yirmi dakikada bu fotoğrafları işleyecek ve sonuçları verecek bize. Yani siz benden bakın, eğer ki değer falan derseniz, bu gerçekten olur bu iş derseniz siz de elli liraya falan alabilirsiniz böyle bir ellilik paket.
Dur.
Sağda solda avatar olarak falan kullanırsınız yani.
Ha, chat'i şuraya koyayım.
Evet, şimdi iki parça yapmış olduk. Bu ikinci avatarlarımızı oluşturduk. elli tane avatar oluşturdu bana. Hepsine bakalım sıradan sizden. Böyle oylamanızı istiyorum. Şu güzeldi falan da diyebilirsiniz. Birincisi güzeldi, ikincisi güzeldi. Birlikte bakalım. Birinci paketten O mistikallere bakalım önce.
Bakalım bakalım.
Karizmatik olmuş ha.
Oo.
Bu arada şeyi çok merak ediyordum. Gözlüklüyüm ya ben. O gözlüğü nasıl yansıtacak, nasıl gösterecek çok merak ediyordum. Gayet başarılı. Şu güzelmiş. Şu çene falan çok uzun. Bana göre değil. Biraz böyle kısaltırsak bence olur. Bu da iyiymiş ha. Fena değil.
Ya bak, her yapay zeka ile ilgili zımbırtılar izlediğimizde aynı şeyi konuşuyoruz. Gerçekten art yapan insanların götüm götüm işleri patlıyor gibi bak. Yani bunu gidip de al çiz baba beni böyle biraz kartun yap ya da ne bileyim işte e, stilist yap, bir şey yap, neyse artık onların terimleri. Yani bunları artık yapay zekalar yapmaya başladı. Çok üzücü bir şey bence bu. Ya bitmez, çizim işi bitmez ama bir tık korkutucu geliyor ya. Hele ki Barış Özcan'ın tanıttığı şeyi bir tık biliyorum. Ee, çılgın şeyler izleyeceksiniz bir an, birazdan yani eğer izlemediyseniz.
Baksana çok enteresan arka planlar falan. Şurada gözler bayağı mavi olmuş. Fena değil. Bunu tabii yanlardan böyle bir çok şey gözükmüş ama arkadaki görüntü falan hoş ya.
<laughs>
Fena değil bak. Bak bu da fena değil. Bir tipimi kaydırmış. Geç. Buna geç. Bunu da geç. Bunu alelade ben de çekebilirim. Bunu çok para vermeye değer bir şey değilmiş şu mesela. Burada burun çok kötü. Göz çok kötü. Bu fena değil bak. Bu gerçekten profesyonel bir karikatüristin elinden çıkmış havası veriyor. Üzerinde oynamayla tatlı bir iş çıkabilirmiş. Burada bir kaymalar var.
Evet.
Geç. Bu çok ilginçmiş ha. Bu iyiymiş yani. Tipe bak. Üstten basarsak biraz acaba olur mu? Bakmak lazım, bilemedim şu an. Vay bak şekiller ama şu keşke şurada yüzüm daha iyi olsun.
Ay çok iyi ya.
Bak çok on numara beş yıldızmış ha. Bunu kullanırdım ben. Yüzüm olsaymış yani. Tam çıkamamışım. Geç. Eh fena değil. Bu da güzel olacakmış. Bu tarz şeylerde pek yüzüm tutmuyor. Vay şekilsin kardeşim. Burundan kaybetmişiz burada yine galiba. Ama şey falan çok iyi ya. Saç modeline kadar çok iyi çıkartmış ha. Maşallah. Bunu geç. Bu güzel değil. Bu da güzel değil. Hiç fena değil. Bak bu güzelmiş ha. Bu olur. Mesela bu hoşuma gitti. Yalan yok. Bu da fena değil. Karizmatik bir bakış uzaklara ama gözde biraz sıkıntı var. Bunu da geç. Bunu da geç. Aa bu güzel bak. Bu bayağı ben. Bayağı bayağı ben yani. Gözlük falan biraz yamuk ama olur yani. Gideri var her türlü. Bu ne abicim?
Hatta abi sanatçılar tepki vermeye başlamış. Varyasyonlar, çalıntı malıntı bir şeyler dönüyordu uyguluyor. Allah Allah, onu bilemem tabii ben.
Yani bayağı böyle yaprakların önünde. Şöyle elli liralık bir çalışma bulmam lazım şurada. Acil. Abi kalabalığın ortasında o kalabalığa bak.
<laughs> Kalabalık gitmiş.
Yüzler birbirine girmiş. Ha sen ne yaptın beni böyle ya? Bu da fena değil ha. Yine yüzüm net yani. Aa bu da güzel. NASA'da çalışıyormuşum gibi bir hava var ama. Sıfatımı bozmuş yine. Sıfatımın güzel oldukları da çok böyle alelade. Yani benim de çekebileceğim şeyler. Böyle benim çekim. Aa bak bu iyiymiş ha. Bu oluru varmış yani. Gözler biraz bozulmuş ama fantastik bir olay var burada bak.
Niyet ettim.
Arka plan falan çok hoşuma gitti. Ha, bu da fena değil. Buraya da yüz. Ya bunu geç abi. Bu bildiğin ben photoshoplamışım gibi.
<laughs>
İki dakikada çıkarmış. Aralarında güzeller vardı ha ilk pakette. Ya gerçekten güzeller var. Ben ikinci paketi merak ediyorum. Oo tamam ama bu çok güzelmiş ya.
Oy, oy bu çok iyi, bu çok iyi.
Tamam ben bunu kullanırım mesela. Geç bunu. Bunu da geç.
Geç.
Ne o kapı deliğinden bakar gibi. Yok olmamış. Bu çok tatlıymış ha. Üf karizmaya bak. Kendime <laughs> yükselmem de burada. Yok çok kaba duruyorum burada, geç. Bak bu fena değil. Hiç fena değil hem de. Güzel. Bu Bu olmamış. Bu da olacakmış ama yine gözlerden falan biraz
Evet, gözleri genelde böyle çok bir garip bir şey yapıyor. O bozuyor ama bir küçük rötuşla harika olur.
kaybetmişiz. Fena değil. Eh, bunu da geç. Aa, bu ne ki? Değişik bir çalışma. Enteresan bir iş çıkmış ha. Güzel ama. Sulu boya mı bu? Biraz da bana benzemesi lazım abi. İşte budur diyebileceğim bir şey lazım. Hiç alakam yok. Aa, bu çok iyi. Aa, bu tatlı. Bu güzel. Ben bunu alırım. Bunu kullanırım bak. Tamam. <laughs> Bu ne olmuş abi? Şey değil mi bu? bir milyon aboneye ulaşan YouTuber. Saçları boyatan. Yok, bu hiç olmadı. Bunu geç. Arkadaki bacımız ne alaka? Aa, iki tane ben bir de ikili bak. Oo, bir liraya iki tane. Kârdayım ha. Bu da güzelmiş. Soldaki fena değil yine. Bu da çok iyi. Bak bu güzel. Bu sefer olmuş gibi. Yani biraz da burunda ve kaşlarda belki. Ama güzel. Oba. Ya tam böyle bir Kurtlar Vadisi şeklimiz var abi.
Ha, eyvallah.
Böyle bir şey olabilir mi? Çok yakışmış ha.
Aga.
Çok güzel olmuş bu. Ya ben buna niye bu kadar güzel? Bak bunu da sevdim. Bu ne abi? Buna ben anlam veremedim. Bir kendimi yakından çekeyim. Bir de orada arkada arkasını dönmüş versiyonumu mu yapmış yani? Garip. Ha, bu şey İstanbul hatıra fotoğrafı. İstanbul'da böyle deniz kıyısına gidip çektiğim
Bir Ahmet Gezmiş'e dönüşmüş burada.
fotoğraflarda hiç alakam yok. Bu da zombilerin şafağı gibi yani. Burada ama gözler çok kötü. Bu yine fena değil ama bunun aynısından vardı zaten bende. Geç. Bu da boğazda hüzünlü bir bakışla uzaklara böyle baktığım bir fotoğrafım olmuş. Bu nasıl bir şey değil mi yani? Yapay zeka nasıl bir kompozisyon, neye göre kuruyorsun mesela? Ben de böyle biraz hüzünlü bir bakış. Arkada bir astronot, denizin üstünde uzakta bir gemi falan. Değişik bir ortam yani. Değişik bir yapı. Dayı bu ne? Allah seni kahretmesin. Abi o sakal ne ya? Bir Netflix dizisinin kötü karakteri gibi bir şey olmuşum.
Yuh.
Yok hiç yani efendilikle uzay falan böyle.
Sakal adam.
Beni ne hallere soktun ulan. Güzel de fena değil yani. Garip de duruyor ama güzel yani. Hoşuma da gidiyor. Bunu geç. Bunu da geç. Bu kadarmış zaten. Şu iyiymiş ya. Çok enteresan sonuçlar çıkıyor. Bak böyle insan hatta bir ellilik daha denemek istiyorsun falan şey gibi böyle.
Güzel program.
Bir kere daha alsam acaba ortaya ne çıkar diye. Çok güzel şeyler çıkmış ortaya. Favorim bu ya. Superman'in gömleğini yırtmadan önceki.
Bir de şey ihtiyacı da doğuruyor insanda. Hani sanki böyle farklı farklı e, selfie'ler kullanayım da yine varyasyonlarına bakayım istiyorsun. Çünkü selfie'ler çok önemli. Genelde biz tarzı insanlarda, sakalı olan insanlarda çok bozuyor ama bu çok iyi toparlamış.
Güzel şeyler çıktı ya. Ben beklemiyordum bu kadarını. Bu uygulamayı da böyle edinebilirsiniz hemen zaten internetten, Apple Store'dan ya da Google Play'den falan hani indirebiliyorsunuz kolaylıkla. Lensa diye bir uygulama. Dediğim gibi elli lira bir sıkışmış. Onu verdikten sonra açılıyor kapılar. Yani size kalmış. Değmez diyorsanız da gereği yok. Belki ücretsiz alternatif şeylerde, uygulamalarda çıkar. Ha ne olur buradan oluşturdun elli liraya ellilik paketten bir tane oluşturdun diyelim. O elliliği alırsın abi. DALL-E'ye koyarsın. Üzerine
<laughs> Harbiden ha, millet bunun temelini kullanıp ufak tefek değişikliklerle al abi sana işi yaptım deyip satabilir lan bunları. Var mıdır bir telif zımbırtısı? Vardır herhalde. Öyle boşa bırakmazlar.
şunlar şunlar olsun diye kendi seçeneklerini verip böyle çok daha ütopik, çok daha böyle fantastik şeyler çıkartabilirsiniz ortaya. Muazzam ya. Çok güzel çalışıyor. Hoşuma gitti. Bakalım siz de deneyin. Neler çıkacak ortaya. Hatta şey yapıyorduk. Yapay zekaya resimleri genişletiyorduk falan ya. Bunu da böyle yanında bir alternatif olarak yapabiliriz. Mesela birinin fotoğraflarını bu şekilde bir değerlendirebiliriz falan. Bir şeyler olabilir, bilmiyorum. Umuyorum ayırdığınız vakti hak etmişimdir.
Uras Benlioğlu son fare kapanı çok iyi video abi.
Eğlenceli, ilginç sonuçlar çıktı.
Dur.
Tekrar yeni bir videoda o zaman görüşmek üzere.
Bakacağım.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Güzel video olmuş. Böyle bir furya başladı işte. O furya sonra bitecek. Yapay zekanın yaptığı avatarları Biyonluk'tan gerçek insanların yaptığı avatarlarla kıyas etseniz çok güzel olur. Harbi güzel içerik. Bu yapay zekanın nereye gittiği belli değil. Çok korkutucu bir yere gidiyor. Herkesin aynı kuşkuları var ya bir de. Ama insanlığa belki faydalı olabilir. Bu arada dayı diye gitmiş. Aslında bu tarz fotoğrafları dönüştürmeyi. Bak bir de daha enteresan bir şey izleteceğim size.